Oo, yok artık. O kıyafet de ne öyle? Bekle, zavallı Layla sokakta yaşıyor. Bakın, zengin kız Keri geçiyor. $1 yerine Leyla'ya bedava duş veriyor. Ne kadar ayıp. Bu onun tek kıyafetiydi ve sen onu mahvettin. Kurutacak yeri bile yok. Ah zavallı kız. Seni evlat edineceğiz. Bizimle gel. Aman tanrım. Şu eve bakın. Seni o kıyafetlerden kurtaralım, tamam mı? İstediğin herhangi bir şeyi seç. Evet, bunların hepsi özel tasarım. Yardıma ihtiyacın olursa kişisel bir stilistimiz de var. Sarıyı seçiyor. Hadi giy onu. Vay, mükemmel oldu. Bak sen şu işe. Dünyanın en zengin ebeveynlerinin kızı. Anne bize çok iyi uyum sağladın diyor. Şimdi anne sana öğle yemeği alacak. Hemen döneceğim. Ah lüküs hayat. Keri? Leyla'nın yanına oturan Keri mi? Aynı Keri şimdi Leyla'nın kardeşi mi oldu? Asıl şimdi başlıyoruz. Ne aile ama. Kişisel havuzlarında güzel bir yaz günü keyfi. Garsonları bir kola getiriyor. Ama anne çok küçük olduğunu söylüyor. Amine birazdan dönecek. Hay aksi. Daha büyük. Ama yine de yeterince büyük değil. Bu zavallı kızı delirteceksin anne. Aman tanrım. Şu şeyin boyutuna bak. Mükemmel. Leyla inancını kaybediyor. Benim. Dengesini kaybediyor. Keri tepeden tırnağa duş alıyor. Yapışkan kola içinde. Jerry hemen yardımcı ol. O bizden biri. Bunun yerine Jerry Amina'yı yakalıyor. Çok fazla kola getirdiği için mi? Merhaba süper yıldız. TikTok videosu mu çekiyorsun? Ah, ama popüler olmak çok zor. Anne! Bir fikrin mi var? Evet. Aman tanrım! Bu Tony. Evet, TikTok'un en büyük yıldızı. Annesi Tony'ye kızıyla bir günlüğüne takılması için para verdi. Hatta beraber TikTok bile çekecekler. Bu çılgınca. Hadi çekelim. Woohoo! Bam! İşte oldu. Gönder. Vay! Gitmeliyim. Ara beni. Katie kimseyle iletişim kuramıyor. TikTok yıldızlarının hiçbirini tanımıyor çünkü telefonu yok. Ama merak etmeyin, işe yarıyor gibi. Kartondan telefon mu? Sanırım rol yapmak her zaman eğlenceli. Tabii ki de değil. Anne!
Bebeğin gerçek bir telefon istiyor. Ne yapacaksın? Anne bir şey planlıyor. Ha? Bu ilginç olmalı. Biz de görelim. Anne! Bu inanılmaz. Vay, bir selfie'den daha havalı. Ve hepsi bu kadar değil. Resmi yuvarla ve... Ateş! Ha? Uçak postası gibi. Bir şey geldi. Beğeni, anne. Sen dahisin. Merhaba hanımlar. Şimdiye kadarki en güzel öğle yemeğini görmeye hazır mısınız? Keri için her şey oyun ve eğlenceden ibaretti. Artık annesi gibi olmalı. Ah, Keri? Bu ellerini yıkamak içindi. Ah evet ve şimdi ana yemeğimizi yiyeceğiz. İşte. İstiridyeler. Bahse girerim ki Keri daha önce hayatında böyle bir şeyi hiç görmemiştir. Vay canına. Sadece anneni taklit et. Bu lezzetin ihtiyacı olan tek şey küçük bir limon. Ve daha sonra hüpletmek. Çok kolay değil mi? İşte böyle. Devam et kızım. <laughs> Sanırım bu sosyete yemeklerine alışmak biraz zaman alacak. Bu lezzeti tatmaya hazır mısın? Teşekkürler anne. Sade salata. Hadi yiyelim. Anne! Biliyorsun ki bu çatal ve bıçaklar boşuna burada değil. Aman ne kadar da güzel. Sanırım o peçete biraz geç geldi. Domates! Anne! Kate henüz bir ısırık bile almadı. Kalkın bakalım uyuyan güzeller. Güne başlama zamanı. Betty biraz şüpheli hareketler sergiliyor. Şşş. Bu haftaki Amina ile uğraşma bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben sunucunuz Betty. Ah olamaz, Amina uyuyor. İşte bugün karton yatakta sen yat bakalım. Ve bunları da al. Sanırım kızlar yaşantılarını değiştiriyor. Bu çok ilginç olmalı. Lüks hayata merhaba de Betty. Şimdi de bu ışıltılı elbiseleri deneme zamanı. Hayalleri gerçek oldu.
Ha, ezik. İyi geceler. Öğle yemeği vakti. Taranıyor. Ha, pekala. Al bakalım. Fakir kız için yulaf ezmesi. Zengin kız içinse hamburger. Tarayıcı arızalı gibi görünüyor. Betty ve Amina'yı karıştırmış olmalı. Ah olamaz. Üzgünüm Amina. Arkana yaslan ve Betty'nin yemeğinin tadını çıkarmasına izin ver. Ah Amina, olamaz. Aa! Kimse yüzüne soğuk ve sert bir yulaf ezmesi değsin istemez. Yemek savaşı başlasın. Oo, bu çok sertti. Kızlar, hayır. Artık bu noktadan sonra geri dönüş yok. Bu gerçek bir savaş. Ne? Betty, bak. Amina attığın tüm hamburgerleri yakalamış. Betty, güzel oyuna geldin. Muhahaha. Aa, baba, ne pişiriyorsun? Galiba yine dünyaca ünlü yulaf ezmesi. Üst üste 4 akşamdır yiyoruz. Sanırım hasta olacağım. Ah hayatım, zavallı Elsa. Keyfini çıkarsan iyi olur çünkü elimizdeki tek şey bu. Size şans diliyorum bayan E. En kötü yanı çok sert. Baba, ne yaptın sen? Tamam pekala. Denemeye devam edelim. Yemek çubukları belki işe yarar. Hayır, tutmak için çok yapışkan. Aa! İçinden konuş Elsa, içinden konuş. Hey, en azından yakalayabildin. Peki sevdin mi yoksa sevmedin mi? Evet, beğendim baba. Bu komik videoya bir göz atın. Ve Layla'nın telefonunun şarjı bitti. Endişelenmeyin. Yeni bir tane mi çıkardı? Buna inanıyor musun Elsa? Şarj cihazı bile yok. Her neyse, şuna bir göz atalım. Elsa? Elsa'nın da telefonu var. Komik videosunu göstermek için popüler kızların yanına geliyor. Fakat şarjsız. Her neyse. Elsa tek telefonunu sokağa attı. Sadece zengin ekibi etkilemek için mi? Ama birini çok mutlu ettin. Pekala, görüşürüz kızlar. Koş! Onu bana geri ver lütfen. Söyleyecek bir şey yok.
Hey! Ding! Ne? Aman tanrım, bu Deni. O popüler ve zengin. Ama Amina kendini ağırdan satıyor. Şuna bak. Hey Betty. Çok mu açsın? Ha! Bir ses duyuyor. Koş! Sen benimsin. Bu sadece bir zil sesi. Bence bırakalım da bu oyunu oynasın. Amina, elinde çok garip bir şey var galiba. Ha! Git bakalım. Ha? Ha? Bu da ne? Bunu nasıl yaptın? İşte bu. Sen sınırını gerçekten çok aştın. Al bakalım bunu. Of! Bu nasıl bir telefon böyle? Betty, şu yaptığına bir bak ve sana kesinlikle tavuk yok. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler millet. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Öyleyse abone olup o zile tıklamayı unutmayın. Pekala, görüşürüz.